Bugün herkes bir bebek beyin çürümesi evlat edinecek.
Beni seç, beni seç.
Bir tane sahiplenmek istiyorum.
Bu iyi bir seçim. O çok tatlı ve yılbaşında acemilere hediye almalarında yardımcı oluyor.
Çöp o.
Ne?
Fakir noblara yardım ediyor. Bunu istiyorum. Tralaleritolar gerçekten pahalı.
Asla evlat edinilmeyeceksin, iğrenç Noobini.
Sonsuza kadar yalnız mı kalacağım?
Herkes bir aile bulmak zorunda. Kimse evlat edinilmezse gün sonuna kadar Noel'de ölecek. Mitik beyin çürümesi olmayan herkes geride kalacak.
Bugün öğleden sonra bu karotini brainini aldığıma iyi ki.
Ha ha ha. Bu bonbonbini Gusini'yi o salak Baby Tung Tung'dan çaldım.
Yolda giderken bu Rino Tosterino'yu kazara aldım.
Babam oyundan çıkarıldı. Şimdi ben mi geride kalacağım? Bu Noel ruhu demek mi?
Bir saat içinde geri döneceğim. Bugün kimin evlat edinileceğine karar vereceğim.
Bir zihin çürüğü tanrısı bulmam gerekiyor. Nihayet evlat edinilebilmek için.
Hiç endişelenmiyorum. Zaten her türlü nadir brain rot'u topladım.
Ben sadece evlat edinilmek için çalışmayı reddediyorum. Ben en iyisiyim. Sadece o şişman yaşlı adamın geri gelmesini beklemem gerekiyor.
Hepiniz hazır mısınız?
Her zaman.
Tüm gün bir beyin çürüğü tanrısı aradım. Eminim beni evlat edinecekler.
Gizli beyin çürüğü olmayan herkes geride kalacak.
Ne?
Sana çalışmama gerek olmadığını söyledim. Benim bu money money puggy'im var, sen ise. Sen zavallı şey.
Bir beyin çürüten tanrı almak için sırrımı sattım.
Tralalerita, harikasın. Seni evlat edineceğim ve Noel için Gucci çantaları alabiliriz.
Harika. Yalnız öleceksin Noobini.
Yanılıyorsun. Kol kısmımda gizli bir numaram var.
O zaman bize anlat. Yoksa Baby Tung Tung gibi geride kalacaksın.
Beyin çürüten tanrılarımı craft makinesinde kullandım ve şimdi bir tralaledonum var.
Bu sefer affediyorum sadece çünkü Noel ve ben iyi bir yaşlı adamım.
Teşekkürler Papay Noel.
Emily, bu bebek Nobini'yi evlat edinmek ister misin?
Bana ne sunabilir?
Çok sevgi ve şefkat.
Zaten ailemden bunu alıyorum. Bana kar getiren bir şey istiyorum.
Sana yardım edecek bu Gattatino Neonino'yu aldım.
Bu salak kedi oyundan çıkarıldı. Senin gibi bir zavallı da çıkarılmalı.
Maalesef şu anda seni sahiplenecek başka kimse yok.
Her ne yaparsam yapayım beni daima küçümsemek için bir sebep buluyorlar. Beni kimse evlat edinmek istemiyor mu? Sen de mi Zoomy?
Üzgünüm adamım. Zaten çok fazla çocuğum var bu Noel'e bakacak ve bir baba olmaya hazır değilim.
Hiç kimse benden hoşlanmıyor. Ölmeye mahkum olduğumu düşünüyorum.
Şimdi geriye kalan herkes... Yüzde kaç?
altmış yüzde. Bu ne demek?
İşte evlat edinilme şansın.
Ne? Bu kaybedenin benden daha fazlası nasıl olabilir?
Bunu öğrenmek için bu yıl iyi biri olup olmadığını kendine sormalısın.
Koşmalıyım. Yeni ailemi bulabileceğimi düşünüyorum.
Asla izin vermeyeceğim. İşe yaramaz acemi.
Bak, süper bir Noel çarkım var. Senin için istiyor musun? Çok para kazanabilirsin.
Bu ruleti çevirmek inanılmaz olurdu. İlk kez ve para kazan. Ama benim kadar paraya ihtiyacı olan insanlar var. Öyleyse başka bir oyuncuya geçeceğim.
Çok naziksin. Bacon, ne düşünüyorsun? Bu Baby Noobini'yi evlat edinmek mi? Çok tatlı ve çok nazik.
Ne demek istiyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çünkü Noel zamanı ailemizi kurmaya başlayabileceğimizi düşündüm.
Ama biz sadece on üç yaşındayız ve Indra Chan'ı seviyorum.
Doğru öyle.
Sadece benimle konuşmak yeterli. Zaten kimse beni sevmez. Her zaman beni iğrenç, ucuz, garip diye adlandırıyorlar.
Kötü insanların sana söylediklerine kulak asma. Seni herkes sevecektir.
Tabii, istersen ben seni koruyabilirim. Böylece kimse beynini çalmaz.
Bunu yapmana gerek yok ama babam seni evlat edinebilir.
Sonunda bir ailenin bir parçası olacağım.
Hey, inanmayacaksınız.
Ne oldu?
Bu konuştuğun Noobini'nin bir Noel hırsızı olduğunu biliyor muydun?
Noel hırsızı nedir?
İnsanların üstlerine bakacağını söylüyor ve sonra hepsinin Noel Bey'in çürümesini çalar.
Neden yapardı ki? Görünüşe göre çok nazik ve masum.
Aileler için Noel'i mahveden kötü bir çetede. İnsanları sevimli ve nazik bir şekilde kandırmanın yolu ve sonra onlardan çal.
Sizi kandırdığınıza inanamıyorum.
Seni hiç böyle beklemiyordum.
Ne? Doğru olmadığına yemin ederim. Seni evlat edinmemen için hepsini uyduruyor.
Artık sana inanmıyorum. Baba, bu Baby Brain Rot'u seç.
Bu birini sahiplenmek istiyorum Sammy.
Tamam, Chicleteira'nın artık bir ailesi var.
Hayatının son gününe kadar yetim kalmanı umuyorum. Ha ha ha.
Herkese yardım ettim ama hala işe yaramadı. Asla bir ailem olmayacak sanırım.
Endişelenme. Bir arkadaşı arayacağım, çocuk isteyen.
Harika, çok teşekkürler.
İşte al bunu, senin için bir Noel hediyesi.
Ne işe yarar?
Onunla herkesi yasaklayabilirsin. Sadece bir kez işe yarar. Kullanmak için dikkatli ol.
Vay be, çok havalı ve tehlikeli.
Hala yetimsiniz.
Bu salakla aynı yüzdeye sahip olduğuma inanamıyorum.
Çünkü çok özel bir kişi geliyor. Birinizi evlat edinmek.
Beni seçer umarım.
Asla kimse beni almak istemeyecek. Senin gibi kötü kokan fakir bir aptal.
Bu konuda emin olmazdım.
Vay canına, Bayan Klaus.
İşte tatlım, evlat edinmek için iki bebek kaldı.
Harika. Bir tanesini Kuzey Kutbu'nda bizimle yaşamaya götüreceğim.
İyi şanslar dostum. Bayan Klaus'un kararını etkileyemem. Bu yüzden hediyeleri dağıtacağım ve hemen döneceğim.
Bana ikiniz arasında en iyisini göstermek zorundasınız.
Kesinlikle benim.
Hayır! Seni sadece aptal ve acemi kaybeden.
En iyi beyin yıkaması yapan evlatlık alınacak.
Bu yarışmayı kazanmak için bir planım var.
Seç birini. Fluriflura.
Kesinlikle en iyisi Fluriflura.
Ne? Traktoro Dinosauro çok daha nadir. Senin hiç aklın yok.
Kaybeden biri gibi asla anlamazsın.
Kaybeden mi? Tekrar söyle.
Sıra sende Baby Tung Tung Sahur. Traktoro Dinosauro ya da
Traktoro Dinosauro.
Sadece Dragon Cannelloni'yi seçme şansını kaybettin. Çünkü bitirmeme izin vermedin.
Ne lan ne?
Haha.
Gülme salak.
Seçimini iyi yap Baby Noobini. Chicleteira Bicicleteira. Bu çok kolay.
Dans etmek istiyorum.
Ballerina cappuccina.
İnanamıyorum. Chicleteira Bicicleteira en nadir ve en pahalı olanlardan biri.
Tabii ki en nazik olan Bale Cappuccina. Onu seçerim.
Vay be, senin düşünme tarzını takdir ediyorum küçük adam. Ama şimdi senin seçim zamanın Semyini Spider'ini.
Samini Spider'ini en iyi seçim.
Şimdi kendi seçimleriniz arasında seçim yapmalısınız. Son savaş için en iyisi kim?
Kolay, en mükemmel beyin yıkama. Başla.
Tamam, şimdi Baby Tung Tung Sahur sırası. Samyeni Spider'ini.
Peki, seçimlerimden herhangi biri Flurry Flura'yı yener. Ama ben...
Hareket etme Bayan Klaus. Sonsuza kadar taşa döndüreceğim. Bak.
Oh, hayır. O yaparsa ölürüm.
Bana tüm Noel hediyelerini vermeni emrediyorum. Ve tüm çok pahalı beyin yanmaların.
Biri lütfen yardım etsin.
Burada kalmıyorum.
Nereye gidiyorsun? Yardımımıza ihtiyacı var.
Umursamam. Taş kesilsen de onunla. Aptal.
Hayatta kalmak istiyorsan hadi şimdi senin üstüne gidelim.
Oh hayır, Bayan Klaus'u aldı. Onu kurtarmanın bir yolunu bulmalıyım.
Ve sana verdiğim hediye neden kullanmadın? Kaçıranı yasakla.
Unutacak kadar korkmuştum. Gerçekten aptalım. Bir aileyi hak etmiyorum.
Bayan Klaus'u kurtaralım. Noel Baba geri dönmeden önce. Şüphelileri araştıralım. Ancak sadece Baby Noobini suçlu kimin olduğuna karar verebilir. Ona nasıl benzediğini hatırlıyor musun?
Hayır, başında bir kapüşon vardı ve ninja kıyafeti giymişti.
Tamam, hala yapabiliriz. Kronos, en son Bayan Klaus'u ne zaman gördün?
Hmm, ben üstümdeydim ve o gizemli bir hediye bırakmaya geldi. Beyin çürüğümü hangisini satacağımı kontrol ediyordum. Çünkü bir noob'dan çalmak için yer açmak istedim. Bayan Klaus belirdi.
Ne sana ne dedi?
Tüm Brain Rots'umu bir noob'a vermemi söyledi. Noctus gibi güçlü olmak için takviyeler karşılığında Noctus'tan daha güçlü olduğumu söyledim. Ben onları üstümden kovdum.
İnanılır gibi görünüyor.
Sıra sende Blackon.
Üstümün önünde rahatlıyordum. Bayan Klaus'un ücretsiz hediyeler dağıttığını gördüğümde yanına gidip bazı alabilir miyim diye sordum. Fakirler için olduklarını söyledi. Bana baktı. Yılan saçlı başımı aldım ve...
Ne yaptığını?
Ve ona geri verdim. Çünkü bana ödünç vermişti.
Bu şüpheli ama gelin son şüpheliden duyalım.
Sıra sende John.
Noel hediyelerimle oynuyordum. Bayan Klaus'tan harika bir gitar aldım. Blackon aniden ortaya çıktı ve bir ninja şapkasıyla Noel Baba kıyafeti istedi.
Yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok az zamanımız var. Bayan Klaus'u kurtarmamız gerekiyor.
Tamam, Blackon'un onu kaçırdığı konusunda hiç şüphem yok. Bekle bir dakika. Blackon nerede?
Buradayım. Ve eğer Sammy bana tüm özel brain rots'larını vermezse ona ve Bayan Klaus geri gelmeyecek. Emin ol.
Oh hayır! Şapkamı çaldı. Onsuz yönetici güçlerimi kaybederim.
Bir, bir, iki.
Bir şey yapmalıyım. Sammy'nin verdiği hediyeyi kullanmalıyım.
Dur, şapka taşa çeviririm.
İşte göreceğimiz bu. Vay canına, gerçekten işe yaradı.
Allah'ım.
Bu Baby Chicleteira hayatımı kurtardı.
Ben o aptal kaçıranı yasaklamasına yardım eden benim.
Hatırlıyorum. Beni rehin aldığında o salak kaçtın.
Korkmuştum.
Çok teşekkür ederim hayatımı kurtardığın için küçük arkadaş.
Rica ederim Senora Klaus.
Aşkım, Blackon'un yaptıkları için çok üzgünüm. Yasaklandığına göre tüm eşyalarını geri getirebilirim.
Harika. Artık yeni çocuğumuza bakmak için param var.
Kimi evlat edineceksin?
Yorum yap. Baby Tung Tung'u sahurda benimseyeyim mi?